Hayali Arkadaşları aslında hiç büyümeyenlerin kalplerindeki umutlar için öneriyorum. Çünkü yaşımız kaç olursa olsun çocukluğumuz bizi takip ediyor ve içimizdeki çocuk hep derinlerde bir yerlerde saklı. Ve çocukken bir kısmımız yalnız kaldığında hep bir hayali arkadaşa sığınır. Bu kez John Krasinski bir korku filmiyle değil, tam bir aile filmiyle karşımızda. Hem yazmış hem yönetmiş. İlk bakışta sanki herhangi bir çocuk kitabından uyarlama gibi gözüküyor ama tamamen kendi zihninden ve büyük ihtimalle de kendi çocukluğundan çıkagelen bir hikaye. Küçük yaşta annesini bir hastalıktan kaybeden Bea şu anda on iki yaşındadır ve bu kez de babası bir ameliyata girmek üzeredir. Bu sırada büyük annesinin evine taşınır ve yukarıdaki çok esrarengiz komşular onunla temasa geçer. Film hangi yaşta olursak olalım kendimizi iyi hissetmediğimiz zamanlarda bu hayali arkadaşlar vasıtasıyla umudumuzun canlı tutulması gerektiğine dair bir hikaye anlatıyor. Hayali Arkadaşlar çok fazla aksiyon içermiyor. Baş döndürücü bir hızla ilerlemiyor. Ama bize son derece duyarlı ve hoş bir çağdaş masal anlatıyor. Aslında filmin çekimleri sırasında on beş on altı yaşında olan Cailey Fleming on iki yaşındaki Bea'yı canlandırıyor. Ona hayali arkadaşlardan palyaçoyu canlandıran Ryan Reynolds eşlik ediyor. Bea onun aracılığıyla tüm hayali arkadaşların dünyasına girmiş oluyor ve animasyon tekniğiyle canlandırılan diğerlerini birbirinden ünlü oyuncular seslendiriyor. Hikaye akışında hangi hayali arkadaşın size uygun olduğunu düşünmeniz de ayrı bir hoşluk. Bu da sizi filme daha çok dahil ediyor. Lütfen bu söyleyeceğimi çok basmakalıp bir cümle olarak kabul etmeyin. Hayali Arkadaşlar her yaştan seyirciye hitap ediyor.